Düzce'de lise ve üniversite öğrencisi kadınlardan kurulan Düzce Voleybol Kadın Takımı dördüncü yılını doldururken Türkiye Voleybol Federasyonu Kadınlar ikinci Lig onuncu grupta mücadele ediyor. Kuruluşunun ardından aldığı başarılı sonuçlarla ikinci Lig'e yükselen Düzce Voleybol Kadın Takımı, maddi geliri ve sponsoru olmamasına rağmen sporcuların özverili çalışmalarıyla ikinci Lig'de büyük hedeflerle çalışmasına devam ediyor. Ekim ayının ilk haftasında başlayacak ikinci Lig maçları öncesinde sporcularının özveriyle mücadele ettiği kadın voleybol takımı son dönemde voleybol milli takımının aldığı uluslararası başarılarının da etkisiyle çalışmalarına devam ederken hedefini ise playoff müsabakalarına kalmak olarak belirledi. dört Ekim Cumartesi günü on sekiz Temmuz Spor Salonu'nda ilk maçına çıkacak olan takım mutlak galibiyet hedefiyle yoğun şekilde çalışmaya devam ediyor. Düzce Voleybol Takımı kurucusu ve antrenörü Levent Gürün tüm Düzcelileri takımını desteklemeye davet etti.
Şu anda biz de ikinci ligde e, mücadele ediyoruz. Ligde kalmaya çalışıyoruz kızlarımla, kızlarımızla beraber. Bunların çoğu bizim kendi altyapımızdan yeten, yetişen Düzce'nin çocukları. E, işte mücadele ediyoruz. Amacımız, e, hedefimiz bu sene ligde kalmanın üstünde bir performans, playoff'a yakın bir performans sergilemeye çalışacağız. Bunun için de yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Yani hedefimiz bu. Yani belediye, Düzce Belediyesi sağ olsun bu konuda işte otobüsümüzü, yani müsabaka, günübirlik müsabakalardaki minibüs e, konusunda bize yardımcı oluyor. Kendi imkanlarımızla bir şeyler yapmaya çalışıyoruz, öyle söyleyeyim size. Çünkü kadın voleybolunda bütçe çok yüksek olduğu için burada e, biz e, yüksek bütçelere ulaşacak durumumuz yok. O yüzden yerelde kendi yetiştirdiğimiz oyuncularla ligde mücadele etmeye çalışıyoruz. Bu sene dördüncü sezonumuz ligde. E, gitgide iyi olmaya devam edeceğiz. Çok etkiledi. E, spor okullarından tutun da altyapı çalışmalarına kadar hepsine çok büyük katkısı var. E, yalnız şu var, bazen insanlar bu yanılgıya düşebiliyorlar. O düzeydeki e, bir sporcu olmak için inanılmaz efor sarf etmek gerekiyor. İnanılmaz çalışmak gerekiyor, mücadele etmek gerekiyor. Aynı zamanda da profesyonel yapının içinde bulunmak gerekiyor. Biz burada e, esas hedefimiz iyi insan yetiştirmek, ardından iyi sporcu yetiştirmek, ardından sporu seven bir kitle oluşturmak. Çünkü e, bu çocukların birçoğu belki yarın bir gün üniversite okudukları zaman makine mühendisi olacak var aralarında, hedefi yüksek olan çocuklarımız var. Onlar belli bir noktaya geldikleri zaman spora katkı yaparlarsa bizim için e, çok iyi bir Hizmet etmiş olacağız. Çok iyi bir sürece hizmet etmiş olacağız diyebilirim. Zor oluyor işte o açıdan sağ olsun işte dediğimiz gibi otobüs işini belediyemiz halletmemiş olsa işte yemek gittiğimiz deplasmanlarda günübirlik gidip geliyoruz. Biz kalma masrafımız da olmuyor. Yani onlara da yardımcı olmasalar tabii ki bu süreç olmaz. Biraz altyapıdan gelen bütçemizi de burada kullanmak zorunda kalıyoruz bazen. Başka türlü zaten bu işi döndüremeyiz. Bu iş gönül işi. Hoca olarak, hoca ekibi olarak buradan hiçbir şekilde bir maddi kazancımız söz konusu değil. Cebimizden para harcıyoruz ama önemli olan burada çocukların bir şey yapması. Biz salon sporuna değer verdiğimiz için burada ligde bir takım olması gerektiğini düşünüyoruz. Normalde e, işte Fenerbahçe Spor Okulları var, sağ olsunlar çok iyi çalışıyorlar. Alperen'in kardeşimizin takımı var, Gençlik Spor'un takımı var. Yine burada çok e, emek veren insanlar var. Hepsinin de burada emeği var. Fenerbahçe'den gelen iki tane e, öğrencimiz var. Mesela geçmiş yıllarda Fenerbahçe'nin altyapısında oynamışlardı spor okullarında. Hepsinde katkısı oluyor bize burada. Bizim buradaki hedefimiz işte bu altyapı kulüplerinin bir çatısı şeklinde oluşturup oradan altyapı yaşı biten çocukların burada değerlendirip buradaki sporu yaşatmaya çalışıyoruz. Profesyonel anlamda yaşatmaya çalışıyoruz. Çünkü altyapıda yapılan antrenmanın şekli, metodu, işte antrenmanın içeriğiyle buradaki daha farklı oluyor. Biz burada çocukları Düzce'nin ismini duyurmaya çalışıyoruz gittiğimiz illerde. E, hedefimiz bu yani. Burada Düzce'nin adı duyulsun. Zaten farkındaysanız adı da Düzce Voleybol Spor Kulübü. Biz bunu bilerek ismini koyduk Düzce diye. Ve renklerimiz de kırmızı lacivert. Bunu da bilerek yaptık. Düzce Spor'un rengini taşısınlar diye. Hepsi bilinçli yapılan şeyler. Rastgele değil. Yoksa biz de bilirdik işte artık bir farklı bir isim altında takım kurmayı. Biz dedik ki Düzce Voleybol olsun adı. İsmin, ismi, isminde Düzce yer alsın ve renkleri kırmızı lacivert olsun istedik. Bu felsefeyle kurduk bu takımı. Ve bu doğrultuda devam ediyoruz. Bizim kendi ortaokuldan, liseden arkadaşlarımız var. Sağ olsun onlar mesela çocuklara küçük küçük böyle işte harçlık yönünde aylık imece usulü dediğimiz usulde çocuklara katkı yapmaya çalışıyorlar. Ee, bu şekilde süreci yönetmeye çalışıyoruz. Şimdi bizim önümüzdeki hafta cumartesi günü maçımız var. Ee, Düzce'de Karabük'le saat on dört otuzda. Ee, ondan sonra bir sonraki hafta pazar günü Bartın'a gideceğiz. Sonra salı günü tekrar içeride müsabakamız var. Sonra pazar, cumartesi bu şekilde devam edeceğiz.
Ya önümüzdeki hafta başlıyor ligler.
Önümüzdeki hafta müsabakamız var. Ee, bütün Düzcelileri bekleriz müsabakamıza. Çünkü burada Düzce'nin çocukları oynuyor ve dışarıdan bizim transferimiz yok. Hepsi buranın çocuğu. Geçen bir hazırlık maçı yaptık. İnanın buradaki şu şehre tribün komple doldu. Çünkü annesi, babası, kardeşi geldi. Zaten doldurdular burayı. Yani dışarıdan transfer edecek zaten şu anda bütçemiz de yok. Bu şekilde olması daha güzel. Biz şunu istemedik yani bir yerlerden bir sponsor bulup işte dışarıdan adam getirelim, onlara para yedirelim, sonra onlar bırakıp gitsinler buraya, böyle bir algımız yok bizim.
Düzce Voleybol'da oynuyorum, pasörlük yapıyorum. Ligler yine başlıyor. Ee, bu sene yine evimizde olacak ilk maç. Herkesi davet ediyoruz buradan. Çoluğunuzu, çocuğunuzu, herkesi alıp gelin.
E, sezon e, şöyle, biz çok genç, dinamik bir kadroyuz.
İddia var mı?
Sürekli altyapımızdan e, ligimize oyuncu çıkartıyoruz. E, buna rağmen hırslı, özgüvenli, e, genç, dinamik bir kadro olduğumuzu düşünüyorum. İyi geçiyor bakalım. E, bizim ilk yıllarımıza göre biraz daha iyi bir fikstürümüz var. E, geçen yıllarda birinci ligde olan e, takımlarla genelde karşılaşıyorduk ama bu yıl birazcık daha bizim dengimiz takımlarla mücadele edeceğiz. Şans da bizim yanımızda olursa güzel bitireceğimizi düşünüyorum. Tabii ki de oluyor çünkü e, sahada altı değil yedi kişi gibi oluyoruz. Bizim için daha iyi oluyor.
Teşekkürler. Kolay gelsin.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Geçsin hocam.